AVM.
Yemekten sonra AVM'ye gidiyoruz.
O zaman hadi bak.
Let's go!
Hadi bakalım let's go hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi verdik şimdi bekliyor.
Nasıl lezzetli mi oğlum?
Hı hı.
Köfte yiyoruz arkadaşlar. Akın da burada. Evet Anıl. Dondurma kabını aldın mı? Gel buraya.
Evet aldık bu daha sağlamlıymış baba.
Akın. Hmm.
Baksana burada şey bir de varmış. Bu benim, bu senin tamam mı?
Orada.
Bu da bu da Akın'ın, bu da annemin.
Tamam o.
Anne.
Tamam. Bak burada resimler var.
Evet, bundan alalım mı baba?
En güzel hangisi duruyor Anıl?
Ba evet. Sence hangisi daha güzel?
En güzel hangisi sence? Şöyle bir gösterelim.
Bu en büyük olan bu daha güzel duruyor.
Oo gemiyi mi seviyorsun sen?
Evet.
Anıl bak şuna. Anıl bu ne böyle ya? Bunun adı ne? Ne yapıyorlar böyle?
Düdüt.
Düdüt mü?
Düdüt.
Öt Öttürüyor mu onu? Ne yapıyor?
Hiçbir şey sadece bu takta. Sadece resimlere bakmak için bu. Bu sadece tutuyor be.
Hmm.
Ama kaç değil.
Aa.
Adam o kim la?
Anıl bu çok güzel bir süs ya. Bu senin odanda mı olsaydı?
Adam. Babam bundan korkardım ya. Bir de roketleri var.
Ha, gezegen astronot.
Oo en büyük bak madalya. Bir de uzaylı.
Evet Anıl adı. Madalya mı almış o? Dikkat edin düşürmeyin ha.
Evet. Çünkü he dünya kurtarmış. Bir de tren var.
Hmm. Başka ne var? Oo.
Elmalı.
Ee, elma var.
Elma. Yedim hepsini.
AVM videosu tam gaz devam ediyor ha. Şu motor nasıl?
Vay güzelmiş. Biz ondan almış.
Ah tav tavşan da var burada ya.
Odo.
Burada her şey var ya.
İnek, kipsap, bir de aslan, bir de kaplan, bir de bir de kuzu.
Motor. Baba bana.
Ne oldu?
Bak Baba
Motor.
Evet motor.
bunlar kumba.
Bu McQueen oda lambası galiba değil mi?
Oldu.
Yo McQueen
Evet, o, o ışık.
Baba.
O ışıklı.
şey Hot Wheels, Hot Wheels.
O ışıklık.
He.
Alalım mı?
Odamızı mı aydınlatıyor?
Mo abi.
Kırmızısı da mı var Akın?
Evet bak.
Kırmızı Hot Wheels.
On, yok sadece aynıları var. Bak bir de Barbie.
Evet. Akın onları yere atmıyoruz. Hayır. Atmıyoruz.
Hayır.
Yerine koyalım.
Vay baba bunlar yumuşacık.
Tamam. Evet yumuşacık.
Yani onlar yastık.
Evet. AVM'ciler ne, ne, ne buldunuz?
Acı biber. Bu acı biber.
Yerine koyalım şimdi onları. Havuç mu buldun Akın?
Bak baba ben de acı biber buldum.
Acı, çok acı mı acaba?
Evet.
Bizim evdeki acı biber gibi var mı acaba?
Zaten böyle benziyor. Böyle
Ya da
He.
yapmışlar bunu.
ya dam.
Bir de patlıcan.
Patlıcan da mı var?
Ya da da dam.
Başka bu ne?
Çilek.
Baba.
Nerede?
Nerede hayır.
Buldum.
Bir de kurbağa mı var?
Hayır.
Anıl gözlerine baksana Anıl.
Hayır.
O ne ya? Balık mı?
Balık.
Akın'a bak Akın'a çıldır. Aslanlara baksana.
Sana aferin aslan.
Şş, sakalları nasıl? Tüylü.
Sana aferin.
Akın basketbol topu buldun.
Baba, baba, baksana Nilo'nun kaplumbağası.
He, Niloya'nın değil mi?
Evet, Niloya. Bir de Deniz.
Bunlar deniz simidi.
Bu da ama bu da ayıcıkmış he.
Deniz simidi değil mi? Her şeyi bulduk vallahi. Ah o ne ya şeker mi o?
Kalbim çıktı.
Kalbim mi çıktı?
Evet.
Bu kırmızı daha benziyor.
Baba bye.
Akın, Akın o neymiş şöyle?
O ne? Ne?
Harika gözüküyorsunuz.
Kurabiye.
Kurabiye mi?
Ben dedim ayım ha.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi saçlarımızı göstermeye gidiyoruz. Mert abim bizi gösterecek şimdi.
Evet, Mert berber abisi var değil mi?
Bak bakalım nasıl olacak.
Evet.
Bakalım saçlarımızı.
Just go.
Hadi bakalım. Let's go. İç bakalım. Oraletçi.
Güzel baba. Aman da.
Ha?
Ben de baba.
Tamam geliyor. Tamam abicim. Oralet keyfi mi Anıl? Eyvallah.
Bakın kaşıkla ye.
Akın o yok şöyle iç.
Hı?
Oralet. Hı. Bir daha. Hı. İki, iki tane işime valla.
Oynamadığı için daha formdaydı. Bunlar mazeret değil.
Anıl.
Biz kesinlikle daha iyisini yapabilirdik.
Ne o ya? Robot gibi oldun ha.
Ancak bu psikolojimizi arttırmalı. Bugün bize büyük bir destek verdiler. Kendimizi Türkiye'de gibi hissettik. O yüzden herkesten Kulübümüzde oyunculardan
Şş, Tıraş olurken de bozuntuya vermez yani.
Gitti.
umutlu Öncelikle yorgun olmayan güçlü bir kadroya ihtiyacım var.
Çekelim size.
Peltekleri buna göre yapacağım. Bienal'de finale gitmek istiyorsak bu tempoda oynayacağız. Biz de kadromuzu buna göre kurmalıyız.
Anıl tıraş oluyor. Hadi bakalım. Bu ne ya böyle? Şunları çekelim ya. Berber abisiyle ha. Kes. Akın, heyecanlı mısın?
Mbappe ağları bulmayı başarıyor.
Heyecanlı mısın?
Dakika 75.
Evet.
Kylian Mbappe ile Real Madrid 1-0 öne geçti.
Arkadaşlar şimdi saçlarımızı kestirdik. Şimdi he, eve gidiyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.